C N C torna tezgahında birden fazla takım sıfırlamayı öğreneceğiz şimdi. Hemen tezgahımızı açalım. Hidrolimizi açtık. Ş M G'yi kaldırdım. Hidrolimizi açtık. Tezgahımızı referansa gönderelim. Tamam. Tezgahımızın kapısını da açtık. Şu an taretimizde hiç takım yok. Hemen bunun için aynadaki parçamızın ölçülerini girelim. altmışa yüz elli boy. Stoğu yenile. Tamam. Makine ayarları. Takım magazini bir numaralı takımın içine giriyorum. Bir tane kaba takım olacak bu. W N M G kullanacağım. Ee, uç radyüsü bir nokta iki. Katerimin boyu yüz milimetre ve yirmi beşe yirmi beş bir kater. Tamam dedim. Bu takımı tarete ekleyeceğim. Şöyle çekeyim. Takımı tarete ekle. bir numaralı istasyona taktım. Tamam. Takımımı çağırdım. Şimdi ikinci bir takım ekleyeceğim. Yine dış çap. Bu da finish kateri olacak. Şu takımı seçtim. Buna da D N M G sıfır nokta dört uç radyüsü. Takımın boyu yine yüz milimetre. Genişliği de yirmi beşe yirmi beş. Tamam dedim. Bunu da tarete ekleyeceğim. iki numaralı tarete ekle. Tamam. Bu da geldi. Bir tane daha takım ekleyelim. Dış çap. Bu da e, ne olsun? Şöyle nötr bir takım olsun. Bu nötr takımıma da V B M T elmas takıyorum. Uç radyüsü sıfır nokta dört. Yine yüz milimetre boyu ve yirmi beşe yirmi beş bir kater. Bunu da tamam dedim. Bunu da takımı tarete ekledim. üç numaralı istasyon. Takımı parçaya hizala diyelim. Tamam, bir dakika. Tamam. üç tane takım oldu mu? Evet oldu. Tamam. bir numara, iki numara, üç numara. Hepsi de M dört yönündeymiş. Peki, bir problem yok. Şimdi şunları bir gizleyeyim yine.
Şimdi taretimize üç tane takım taktık. Bunları nasıl sıfırlayacağız? Bir önceki videoda ben takım sıfırlamayı anlatmıştım ama e, onda tek bir takım vardı. YouTube'dan gelen e, istekler üzerine birden fazla takımı nasıl ekleriz ve nasıl sıfırlarız gibi e, istekler geldi. Bu sorunun cevabını bu videomuzda vermiş olalım. Şimdi e, biz buradan, bu arada buradaki şu programda e, gerçek imalatta her istediğimiz e, olmuyor. Bu tezgahta da bazen bazı komutlar e, çalışmıyor. Bunun için bu program aldığınız yerle iletişime geçerek bak bunda böyle bir problem var, şu gerçek tezgahta bu oluyor, bu olmuyor gibi yorumları program aldığınız yere bildirirseniz programınızı revize ederler. Şimdi ilk önce e, bir numara takımı çağıracaksak eğer tezgahı M D I moduna alıyorum. M D I yani M D I seçtiğim zaman ekranın şu alt sol köşesinde beliriyor. Program tuşuna bastım. Ekranın altından M D I'ye geldim. Şimdi takımı sıfırlayacağımız için bu bir numara takımı te-, tezgaha tanıtmam gerekiyor. Takım sıfır bir sıfır bir E O P insert dedim ve start'a bastım. Tamam. Artık bu takımımı sıfırlayabilirim. Şimdi handle aldım. Z eksenini seçtim. X ve Z koordinatlarını handle tuşuna basarak seçiyoruz. Burada haricen bir tuş yok. O yüzden handle tuşuna basarak seçiyoruz bu kontrol ünitesinde. Eğer e, tezgahı değiştirmek istiyorsanız eğer şuradan herhangi bir tezgah seçebilirsiniz. Neyse. Geldim buradan. Yaklaşıyorum. Şöyle post ekranını açarsam eğer. Şu anda ne yapıyor tezgah? Onda bir, e, onda bir ilerliyor. Hızını buradan kontrol edebiliyoruz. Ama tabii ben böyle uğraşmayacağım. Çok çünkü zaman alacak. Hızlı bir yöntem göstereyim size. Bir önceki videomuzda da göstermiştik ama tekrar etmiş olalım. İş parçası ayarlarına geliyorum. Buradan takımı e, hızlı pozisyonla Çapımız altmış yanılmıyorsam bizim. Oraya dokundum. Parçamın hem çapına hem de alnına dokundum varsayıyorum burada. Burada stok ölçümüz altmış mıydı? Yani bir bakalım. Evet, altmışmış. Şimdi e, parçamın hem alnına dokundum takımımla hem de çapına dokundum. E, offset kısmına geldim. Offset, Geom. Burada e, çapımı biliyorum. X altmış measure dedim ve Z sıfır measure dedim. Uç radüsüm benim bir nokta iki idi. Hemen bunu da güncelledim. Input dedim. Takım yönüm üç zaten doğru. Şimdi bir numaralı takımı sıfırlamış olduk. Şimdi gelelim diğer takımların sıfırına. Bunu referansa gönderiyorum. Ee, ilk önce bir e, el konumunda uzaklaştıracağım takım parçamdan. Tamam. Sonra referansa gönderiyorum. Kapımı kapatayım. Kapımı açtım. Şimdi geldim tekrar M D I moduna. Program tuşuna bastım. Ekranın altından M D I'ye bastım. Bu sefer iki numaralı takımı tezgahıma tanıtmam için M D I'den takım sıfır iki sıfır iki dedim. Ve hop insert dedim ve start'a bastım. İkinci takımım geldi. Şimdi takım sıfır iki sıfır iki ne demek? İlk önce ondan bir bahsedeyim. İkinci takım sıfırına geçmeden önce. Takım sıfır iki sıfır iki şu offset'teki takım sıfır iki demek X ve Z koordinatlarındaki e, değerlerimi algıla. Diğer sıfır iki ise şuradaki R ve T bu değerleri algıla demek. Yani takım sıfır iki sıfır üç diyebiliriz. Takım sıfır iki sıfır beş diyebiliriz. Takım sıfır iki sıfır on diyebiliriz. Şey sıfır on tabi böyle bir şey yok da takım iki, e, takım sıfır iki, takım on, e, takım sıfır iki ve on yazabiliriz. O zaman ne yapar takım? iki numaralı X ve koordinatları ve on numaralı radius ve takım yönlerini okumuş olur. Şimdi gelelim ikinci takımı sıfırlamaya. Hemen yine geldim ben stok e, parçamı hızlı, takımımı hızlı pozisyonlayacağım. Geldim ve buraya dokundum. Hem çaptan hem de alımdan dokundum parçama. Offset Geom sayfası. iki numaralı takımın X eksenine geliyorum. X altmış dedim ve measure dedim. Takım boylarımı e, taretime takarken hepsini yüz tanıttığım için bakın e, şu değer X'teki değerler hep aynı çıkıyor. Ve Z eksenimi sıfırlayacağım. Tabi gerçek hayatta böyle bir şey olmayacak, onu söyleyeyim. Z sıfır measure dedim. Bunun köşe, bunun uç radyüsü sıfır nokta dörttü. O yüzden sıfır nokta dört dedim. Input takım yönüm üç yine doğru. Sonra üçüncü takımımı sıfırlayacağım. Yine Z ekseninde kontrollü bir şekilde uzaklaşıyorum. Tezgahımın kapısını kapattım. X ekseninde referansa gönderdim. Şimdi M D I'den takım üçü çağıracağım. Takım sıfır üç sıfır üç E O P insert ve start. Tamam. Takım üçümüz de geldi. Kapıyı açalım. Bunu da yine aynı şekilde hızlı bir şekilde parçama yaklaştıracağım. Ama gerçek hayatta siz bu parçaya handle'da elle yaklaşacaksınız. Onu söyleyeyim. Bu da dokundu. Yine offset, geom sayfası ve üçüncü takımım. Ee, bunun köşe radyüsü de sıfır nokta dörttü. X'imi sıfırlıyorum. X altmış. altmışlık bir çapa dokundum. Sıfırladım. Z eksenimi sıfırlıyorum. Ve köşe radyüsümü giriyorum. Yani uç radyüsümü giriyorum. Neydi? sıfır nokta dört idi. Takım yönüm yine üç. Tamam. Şu takım yönlerinden hangi takımda üç, hangi takımda iki, hangi takımda bir olacağını ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Şimdilik çoklu takım sıfırlamayı öğrendik. Ee, bir de parça sıfırı alalım. Bu takımı şu an takımımı bir sıfırladık. Şimdi parça sıfır alacağız. Ee, el konumunda parçadan uzaklaşıyorum. Tamam. Kapıyı kapattım. Referansa aldım. X eksenimi, Z eksenimi referansa gönderdim. Şimdi M D I'den bir numara takımımı çağırıyorum. Takım sıfır bir sıfır bir hop insert.
Kapımı açayım. Start'a bastım. Evet. Birinci takımım geldi. Bunu yine hızlı bir şekilde parçama dokunuyorum. Ve offset, workshift, Z sıfır. Bazı tezgahlarda e, hiç Z sıfır falan yazmanıza gerek yok. Şu aşağıda bir tane tuş vardır. Basarsanız direkt parça sıfırını otomatikmen alır. E, bazı tezgahlarda da elle girersiniz. Bazı tezgahlarda Z sıfır e, input demeniz gerekebilir. Hmm, tamamen tezgahınızın özelliğine göre bu fonksiyon değişiklik gösterebilir. Onu söyleyeyim baştan. E, mesela örnek vereyim. Reklam olacak ama neyse. Toper tezgahlarında e, şurada bir tuş var. Basıyorsun ona. Parçaya değdiğin zaman basıyorsun buna. Direkt parçanın sıfırını otomatikman buraya yazmış oluyor. Şuradaki Z eksenindeki değerimi ben buraya yazıyorum. Neymiş? Ee, eksi dört yüz kırk nokta sekiz yüz otuz üç ve input dedim. Sonra x eksenimi yazıyorum aynı şekilde. Eksi üç yüz yirmi nokta sıfır ve input. Bu yapmış olduğumuz işlem e, parça sıfırımız. Bir de burada G elli dört ve G elli beş diye kısımlar var. Bunların ne anlama geldiğini ilerleyen videolarda anlatacağım. Şurada tekrar belirtmek isterim. Workshift konusu önemli çünkü. Şu anda benim yaptığım bu program için geçerli. Gerçek hayatta, gerçek tezgahta bu fonksiyon tamamen tezgah özelliğine göre değişiklik gösterebilir. Ee, bazı marka tezgahlarda dediğim gibi şurada kontrol panelinde ekstra bir tuş var. Ona bas, basıyorsun. Direkt parça sıfırını otomatikmen hafızasına alıyor. Bazı tezgahlarda ise buradan Workshift'e gelip elle değerler yazıyoruz. Bazı tezgahlarda yine dokunuyoruz. Buradan bir tuş var işte e, Z sıfır, Measure veya Workshift diye bastığım zaman ona otomatikmen yine buraya alıyor. Benim bu yaptığım işlemi gerçek hayatta tezgahınızda denerken dikkat edin. Tezgahınızın ilk önce huyunu suyunu öğrenin, sonra takım sıfırlayın. Evet. Uzaklaşalım buradan şimdi. Z eksenini aldım.
Ve uzaklaştım. Tamam. Kapımı kapattım. X'te referansa gönderdim. Z'te referansa gönderdim. Tezgahınızı referansa gönderirken şu punta şu punta eğer şu yakınlarda bir yerdeyse ilk önce tezgahınızı X ekseninde referansa gönderin. Daha sonra Z ekseninde referansa gönderin. Peki. Tekrar söylüyorum, söylüyorum videonun sonunda. Workshift yani parça sıfırı tezgah özelliğine göre değişiklik gösterebilir. Tezgahınızda parça sıfırlarken ilk önce tezgahınızın nasıl parça sıfırlandığını öğrenin. Ondan sonra e, emin olduktan sonra tezgahta parça sıfırlayın. Bu program şu an sizi yanıltabilir. Peki ben Mustafa Karaca. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.